Hı. Karınları doyunca kardeş kardeş oturuyorlar şimdi. Aferin bak. Bu da toparladı bak, seni görüyor musun? Bu geldiği zaman zayıftı. Biz buna neden korna diyoruz? Ses tel değil mi sesi?
<laughs> Sesi. Sesi aynı araba korna gibi.
Ya küçükken zayıftı. Hastalıklı gibiydi bu. Düzeldi ama maşallah. Korna gibi acıktığı zaman camın önünden ötüyordu.
Ötüyordu.
Sanki kediden çok bir bozuk korna gibiydi. Araba kornası gibiydi. Adı korna kaldı. İşte sana bu yüzden korna dedik. Kızıyorsan değiştirebiliriz. <laughs>
Hmm.
Bu oğlumuz tontiş, ne versek yiyor. Hiç seçmiyor vallahi.
İsmi yok da.
İsmi yok, buna portakal diyoruz.
Yok ya. <laughs> Portakal. Yazık. Ona güzel bir isim bulalım.
Güzel güzel, portakal da güzel. Bakayım bir daha kornaya. Korna. Bak çıkacağım şimdi. Siz gittikten sonra sinekliği kapatacağım. Ama siz tabii üşümeyin, biraz daha durun. Pencere yağmurdan kaçının. Burada kaloriferden de inşallah bir sıcaklık size geliyordur. Gelmese bile şu yağmurdan korun. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Seni seviyorum. Ne oldu ya? Niye titredin? Güzel kız. Oğlum. Şşt. Bay bay.